1 diyoruz. Fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklindeki fonksiyonun grafiğinin çizilmesi. Biz öncelikle fonksiyonun grafiğini çizerken kollardan başlıyoruz arkadaşlar. A sıfırdan büyükse kollar yukarı doğrudur. A sıfırdan küçükse kollar aşağı doğrudur. İkinci aşamada tepe noktasını buluyoruz. Tepe noktası R'ye K. O da neydi? Eksi B bölü 2A'ydı. R'si. K'sı ise F'ydi. Üçüncü aşamada eksenleri kestiği noktaları buluyoruz. X'e 0 değerini veriyoruz. Y değerini buluyoruz. Y ekseni kestiği noktayı. Y 0 değerini veriyoruz. X eksenini kestiği noktayı buluyoruz. Şimdi her durumda bir kere arkadaşlar y ekseni keser. Çünkü x yerine 0 yazdığım zaman mutlaka bir sayı karşımıza çıkacaktır. Yani C. C sayısı çıkacaktır. Bu C sayısı da y ekseni kestiği noktadır. Ama öbür türlü y'ye 0 değerini verdiğim zaman x ekseni kestiği noktayı bulmuş oluruz. Ama her zaman x eksenini kesmeyebilir. Hangi durumlarda x ekseni kesiyordu?
Tam deltası sıfırdan küçük olduğunda.
Kesiyor muydu?
Kesmiyordu hocam.
Kesmiyordu. Bir kere x ekseni kesmesi için neydi? Ya delta 0'a eşit olacak. Buradan teğet olur. Teğet olması kesmesi demektir yine. Ya da delta ne de sıfırdan büyük. İki farklı nokta. Fx eşittir x kare eksi 4x eksi 5 olsun. Bunun grafiğini çizeceğiz. A'mız burada nedir? 1'dir. Sıfırdan büyük olduğu için kollar yukarı doğrudur. İkinci aşamada tepe noktasını hesaplıyorduk. R eşittir eksi B bölü 2A.
2a 2 çarpı 1 o da eşittir. 4 bölü 2 2 çıkacaktır. K'yı hesaplayalım. FR yani F2 4 eksi 8 eksi 5. O da ne yapacaktır? Eksi 9. Bu durumda tepe noktası ne olur? 2 eksi 9. Üçüncü aşamada eksenleri kestiği noktaları buluyorduk. X yerine 0 yaz. Y'ye ulaş. 0 yazarsak eksi 5. Y yerine 0 yaz. Yani ifadeyi 0'a eşitle. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0. 5'e 1. Ortadaki eksi olduğu için büyük olan eksi. Sonra bunların tersini alıyorduk. Çarpanla ayırmayı hatırlayalım. Burası 5. Burası eksi 1. Delta'ya bakmaya gerek var mı? Yok. Neden? Zaten x 82 farklı noktada kesmişse delta sıfırdan büyüktür. Şimdi bulduğumuz bu değerleri arkadaşlar grafikte yerleştirelim. Kollar yukarı doğru olması lazım. Önce tepe noktasını belirliyoruz. 2'ye eksi 9. Yani x değeri 2 olacak. Y değeri eksi 9. Şurası 2. Şurası da eksi 9. Tepe noktamız burası. Evet. X ekseni nerede kesmesi gerekiyor? Eksi 1'de 1 de artı 5'te. Kollar yukarı doğru ve bu noktalarda kesecek şekilde çiziyorum. Sol taraf eksi 1 olması gerekiyor. Sağ taraf ise artı 5. Evet, grafiği bu şekilde çiziyoruz. Gördüğümüz gibi kollar yukarı doğru. Tepe noktası 2'ye eksi 9. Eksenleri kestiği noktalar ise eksi 1'e artı 5. Bu şekilde çiziyoruz. Var mı sorusu olan? Öbür örneğimize geçelim.
Hocam şeyi sorabilir miyim?
Tamam, geri alıyorum.
Sınavlar hocam.
Geri alıyorum.
Hayır, onunla alakalı değil. Sınavlar şıklı mı olacak acaba yoksa klasik mi yapacaksınız?
Klasik. Yani test olmayacak.
Ya okuldaki bir sınavda matematik sınavının testi olması çok anlamlı değil arkadaşlar. Sonuçta sen soru çözmemene rağmen sağdan ya da soldan birinden sorunun şıkkını öğrenebilirsin. İkinci örneğimize geçelim. Az önce yazdığım örneği tekrar yazayım ben. Eksi 2x kare artı 12x eksi 18. Birinci aşamada kollara bakıyorduk. A eksi 2 nedir? Sıfırdan küçüktür. Kollar aşağı doğrudur. Tepe noktasına bakıyorduk. Eksi b. Yani eksi 12 bölü 2a. 2 çarpı eksi 2 o da eşittir 3. K'yı hesaplayalım. F3 eksi 18 artı 36 eksi 18. O da eşittir nedir? 0. Peki bakın sadece buna bakarak burada hangi yorum yapabiliriz sizce? Kim yorum yapabilir? K'nın 0 çıkmasını anlama geliyor.
Hocam x eksenine teğettir.
Evet, aynen x ekseni ne olacaktır? Teğet olacaktır. Birazdan zaten onu ne yapacağız? Göreceğiz. Peki devam edelim. Eksenleri kestiği noktalar. X'e 0 değerini ver. Y eşittir ne yapar? X'e 0 yazarsak eksi 18. Y 0 değerini ver. Yani ifadeyi komple 0'a eşitle. İfade daha sade hale gelsin. Daha rahat bir şekilde çarpana ayırayım diye arkadaşlar. Her tarafı eksi 2'ye bölüyorum. Dikkat edin. Eksi 2'ye böldüm. Eksi 2'ye böldüm. Eksi 2'ye böldüm. Şimdi 3'e 3. Bakın çarpımlar 9 oldu. Toplamlar eksi 6 oldu. Buradan x eşittir 3. X eşittir nedir? 3. Bakın birbirine eşit iki tane kök çıktı değil mi? Peki birbirine eşit iki tane kökün çıkması ne anlama geliyor?
İkinci dereceden bir denklemde birbirine eşit iki tane kök olduğunda delta için biz ne söylüyorduk?
Eşittir.
Evet. Delta aslında ne eşittir? 0 eşittir. Peki grafiğini çizelim. Kollar aşağı doğru olacak. Tepe noktası önce bunu bulalım. Burada tepe noktasını yazalım buraya. Tepe noktası R'si 3, K'sı nedir? 0. 3'e 0 noktası. Şurası. Şurası nedir? Hatta yukarı çiziyorum. Şurası 3'tür. Bakın tepe noktası burasıdır. Neden? 3'e 0, x ekseni üzerinde bir noktadır. Şimdi kollar nedir? Aşağı doğru. Y'yi nerede kesmesi gerekiyor? Eksi 18'e. Evet, böyle çiziyoruz. Burası ne olacaktır? Eksi 18. Kollar aşağı doğru görüyoruz. Tepe noktası nedir? 3'e 0. Y ekseni kestiği nokta nedir? Eksi 18'dir. Tamam, bu kısmı geride bıraktık. Peki şu şekilde ise arkadaşlar a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde ise bunun grafiği nasıl çizilir? Onu şimdi anlatacağım. Birinci kısım tamam. Birincisi neydi? Ax kare artı bx artı c şeklindeki fonksiyonların grafiklerin çizilmesiydi. Şimdi 2 diyeceğiz. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklindeki fonksiyonların grafiğin çizilmesi. Önce şurada biraz duralım. Bu şekilde bir fonksiyon kuralı karşımıza çıktığı zaman biz tepe noktası nasıl bulacağız? Ona bir bakalım.
Mesela bir tane yazıyorum. Fx eşittir diyelim. 3 çarpı x eksi 1'in karesi artı 5 diyelim. Bakın bunun a'sı nedir? 3'tür. R'si nedir? R'si nedir arkadaşlar bunun?
Artı 1.
Artı 1'dir. K'sı ise 5'tir. Tamam. Başka bir örnek yazıyorum. Bunun a'sı ne olacaktır? Eksi 2. Evet Sevgi, bunun R'si kaçtır R'si? Sıla, R'si kaçtır bunun?
Eksi 5.
Eksi 5. Evet, eksi 5 arkadaşlar. Aslında bunu nasıl yazmamız lazım? Bakın ortada mutlaka eksi olması lazım. Bunu x eksi eksi 5 şeklinde yazmamız gerekiyor. Mutlaka burada ne olması lazım? Eksi olması lazım. Tamam. Bu durumda ne olacaktır? R'si eksi 5 olacaktır. K'sı ne olur?
Eksi 3.
Eksi 3. Evet. Toparlarsak R'yi yazarken tersini alıyoruz. K'yı alırken aynısını alıyoruz. Bu önemli arkadaşlar. En çok hata yapılan kısım bu kısım. Bak. Tersini aldım. Artı 1. Aynısını aldım 5. Tersini aldım eksi 5. Aynısını aldım eksi 3. R'nin tersi, K'nın ise aynısı. Peki. Şimdi bunun grafiğini çizeceğiz. Aynı yolu devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir sileyim ben burayı. Yine aşamalarımız belli. Hızlı bir şekilde gösterelim. Bakın A'ya bakacağız. Yine aynı şekilde. Eğer A sıfırdan büyükse kollar yine yukarı doğrudur.
Eğer A sıfırdan küçük ise kollar aşağı doğru. İkinci aşamada arkadaşlar tepe noktasını bulacağız. Bakın tepe noktası burada dikkat ederseniz bellidir. Herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Formülsüz. Az önce gösterdiğimiz şekilde. Daha sonra ne yapacağız? Eksenleri kestiği noktaları bulacağız.